Sevgili YouTube'daki arkadaşlarım, biz bütün algoritmaları inceliyoruz. Bu YouTube kanalını daha iyi bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Benden devamlı daha uzun videolar bekliyorsunuz. Fakat videoların sadece %7'si izleniyor. 1 saatlik, 2 saatlik video yüklüyorum. %7'si izleniyor. Ortalamada baktığında buna tepki gösteren insanlar hemen 1 saatlik, 2 saatlik videolar koymamı istiyorlar aşağıda yorumlarda. Fakat ben bunu yapmıyorum artık. Sadece kesit kesit koymaya çalışıyorum. Birincisi hem ben rahatlıyorum işçilik açısından. Daha çok video çıkartabiliyorum. İkincisi izlemiyorsunuz. 1 saatlik videonun %7'si izleniyor yani. Şimdi ortalamada baktığında 5000 izlenen bir videonun 20-30 kişi, tamam abi sen izliyorsun da izlenmiyor ama yani. Ben işin şeyine bakarım, sonucuna bakarım. Yani baktığında 5000 kişinin 20 tanesi 1 saatlik video istiyor diye ben kendimden bu kadar ödün veremem. Kapı içtim kardeşim.
Bence dua edecektik. Yanlış yaptık.
O! Daha detaylı gibi.
Evet. Bu map. Aldım ben alacaklarımı.
Bak.
Gene aynı şekil.
Ben potu aldım ben.
Ben ne alayım? Onu aldım ben de.
Sen aynı şeyleri al ya.
Tam telsiz de aldım.
Aynen. Şöyle scroll'la geçersin aralarından.
Aha. Buraya gelsenize bir buraya.
Ne oldu?
Bu oda bayağı soğuk. Buraya gelin bir.
Ner
Şu odaya.
A, ötüyor.
Buraya buraya. Banyoya.
O, çok 3-4 öttü.
29, 32, 37.
Tamam burası. Tamam şimdi bir saniye.
Ben bunu atıyorum o zaman.
EMF var. Radyasyon mu var? O...
Evet, radyasyon da var.
Tamam işaretledim.
Ben geziyorum Mempot'la.
Hemen şeyi götüreyim.
Dino var. Dino Toy var.
Nerede?
Yatak odasının başında. Bakalım
Tamam.
Neymiş o?
duplicate yapacak mı?
Oradan hareket mi edecek yoksa şey mi olacak bakalım. Defteri falan götürün odaya.
Aldın mı defter alayım ben.
Ben Mempot'la geziyorum şu an. Yo, al al. Al odaya götür bırak. Allah!
Ay
Allah seni kahretsin.
Ne oldu?
Gel de gör.
Banyoya mı? Banyoya mı? Ne olmuş?
Nereye geleyim?
Nereye gideceğiz?
O yatak odasına gelin.
Ne oldu? Ya, bu ne be?
Aa, dur dur bu neydi lan?
Vudu bebeği mi bu? Yo.
Bir dakika dur. Hang. Hang a voodoo doll. Mara ya da Wraith.
Bunları birisi işaretlese oluyor değil mi? Bizim yapmamıza gerek yok.
Ha baba işaretli.
Yani bir kişi yapsa olur.
Tamam. Işığı nasıl yakıyorsunuz?
T.
T.
Radyoları açıyor.
Elektriği açtım.
Wraith abi. Wraith en korktuğum hayalet.
Eyvah eyvah.
Ne yapıyor?
Dışarı gelin, dışarı gelin. Baboli Wraith çok sakat hayalettir. Kaç.
Şunu kapatayım.
Gel yanıma gel.
A, burada. Neredesin? Dur. Heh, gördüm.
Allah.
98'im.
Fulya zaten.
Defteri bırakmayı unuttum ya.
<laughs> Burada
Tamam bırakırız bırakırız.
Ben bırakıp geleyim mi?
geziyor.
Hayır hayır bekle beraber gideriz.
Dur gel bekle bekle.
Ben şuradan bakayım. Ghost Orb var mı?
Fazla camlara yaklaşma, alıyor orada.
Aha. Bir şey kırdı.
Smash. Smash. Bence Bottles sesiydi o. Bak hala plate sesi değil, bak Bottles. <laughs> Ben girdim geri.
Tamam ben de girdim.
68'im, geliyorum ben de.
Lanet
Şimdi bunu nereye bırakacağım defteri?
o banyoya. Lanetli objeyi arıyorum.
Aha işaret çizmiş bak bak görüyor musun? Duvarlara.
He, aşağı in diyor. Ben inmem.
Allah dur buraya girmeyecektik ya.
Banyo burası değil ki. Dur. Burası da değil. Ha, sol taraf.
Gel gel.
Şimdi bu direkt G'ye basınca açacak mı defteri? Ekstra bir şey yapmam gerekiyor mu?
Yok direkt at yere G'ye.
Hah,
Bu
Ters at.
ters
ne lan?
Ters at.
döndü.
Aha Nempot. Nempot'umuz var.
Oğlum bu ters atıyor.
Aha Ghost Orb.
Atsana şunu bir.
Lan bug mı lan? Bana kutsal su lazım.
Heh.
Buldum. Lanetli yeri buldum.
Buldun mu?
Kutsal su.
Salsu getirelim.
Ghost Orb'u işaretliyorum.
Kaç tane getirelim?
Bir tane. Ghost Orb, REM Pod.
Tamam al. İstersen ver.
Ghost Writing var mı? Ghost Writing.
Al alsana.
Spirit Box var mı?
Dur bakıyorum.
Ghostwriting daha bakmadık. Nerede baboli? Salsu
Bakıyorum.
Gel gel.
getirelim.
Ver bana. Ver bana. Ben halledeyim hemen onu.
Yazmamış bir şey.
Tamam. Telsizle oralarda gezdiniz mi telsizle?
Gezdik Mempot var. Ha ne tersi şeyde.
Kan havuzu var. Hopelessness.
Dolly is here diyecek. Dolly varsa. Şey hala duruyor.
Bir şey demiyor şu an.
Dino Toy duruyor. Sabit.
Tamam.
A bakayım.
Tamam ya, Wraith.
Give me a sign.
Bu <chuckles> yürüme sesi kimden geldi?
<laughs> Hayaletten. Bak. Bundan bir tane de mutfakta var. Şeye gel. Hayaletin olduğu yere gel.
Bebekten mi?
Konuşmuyorsa konuşmuyordur.
Geliyorum.
Telsizde.
<clears throat> Yazı yok bak.
Aynen yazmadı.
Nempot'umuz var. Haberin olsun.
Tamam, onu şey yaptım zaten.
Okey. Çok geç verdi bu arada ha Nempot.
Evet, gezmen lazım. Dokununca hayalete değdiğin an ötüyor.
Allah!
Ne oluyor lan? Kişnedi bu.
Oğlum onu kim yaptı lan onu?
Vallahi ben yapmadım abi.
Ben yapmadım.
Ödüm koptu benim de.
Ben de yapmadım. Kişnedi.
Discord'da biri mi geldi amına koyayım?
<chuckles>
O nasıl ses? Sikerim ben onu. Yok mu yaptı onu?
Hayalet at.
<laughs>
<laughs>
Lan!
Allah!
Oo!
Kapıya bak.
O ne lan? A! Azrail mi lan bu?
Baboliler hemen dışarı kaçın. Dışarı kaçın. Olaylar karıştı. Bak bak bıçağa bak, bıçağa.
Oha bıçak atmış.
Ana!
Sağdan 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 çıktım ben.
Oh.
112 olmuşum.
Şurada bir sakinleşelim.
Aa.
Ulan
<laughs>
Ah çıkamadım.
Raptor mu?
Şeye de asmış baboli. Oturma odasına da açmış. Bebekten.
Resmen kişnedi bu arada ha.
Disembodied horse sound. Böyle bir şey de var. Wraith ya, tamam. Şimdi arkadaşlar Wraith'i işaretliyorum.
Evet.
Wraith'in
Evet.
oyuncak bebek ve gene kadeh. Ama gene at sesi geldi. Oyuncak bebek ve kadeh unutmayın.
Tamam.
Exorcism ne?
Ah şey geldi. Grave'ler geldi baboli.
Aa, mezarlıklar geldi.
Tamam, önemli değil. Önemli değil. Bulduk zaten ne olduğunu. Çok mühim değil onun.
Tamam.
Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Aldınız kadeh ve şeyi oyuncağı.
Bebeği. Tamam.
Evet.
Bakıyorum. Follow the requirements. Turn off the... Tamam, gene sigortayı attıracağız. İlaç içeceğiz. Ghost Orb'u yaptık. İsa'yı alacağız. Bible alacağız. Tamam. İsa ve Bible bende.
Bible ne? Ha tamam.
Ben aldım. Sen devam et.
Tamam.
Gelin abi. Gel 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 hızlı. Seri.
Aşağı ineyim kapatayım ben elektriği.
Ha, elektriği sen kapa gel. Şunu alabiliyoruz mu lan? Raptor artı 8.
Şimdi bir dakika. Kadehi aldım ben.
Tamam, kadeh al. Bir de şey hap iç bir tane.
Ben alacağım.
Ama şimdi içme. Bekle. Bekle.
Diğerini.
Tamam.
Bebek alacaktık değil mi?
Aha, bebeği sen al.
Hapı içiyorum.
Burada.
Hadi hapı iç, iç. Hapı iç.
İçtim.
Aldım bebe. Allah'ım
Tamam.
Hadi gidelim.
bebeğe bak. Oğlum bunun gözleri mi oynuyor lan?
Şurada mıydı lan?
Heh.
Şurası sol değil mi işte?
Allah!
Şurası sol. Ne oldu?
Ne oldu?
Aa düştü şey.
Oraya yere attı.
Üçgen mi yapacağız gene?
Şimdi.
Koy abi.
Atıyorum.
Koyuyorum abi. Ben de koydum.
Koy abi. Ulan bir şey unuttuk mu?
Bismillahirrahmanirrahim bak.
Bilmiyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikerim.
Ay! Kapıyı açsa mıydık ki ya?
Kutsal suyu yaptım ben. Evet.
Aa oldu lan.
Aha oldu. Başardık. Helal.
Oldu. Ya bence bunun olma anını daha iyi yapmalı.
He.
Böyle puf bir şey gitsin, böyle bir anlayalım anasını satayım ya.
Aynen.
Bu aynen.
Kazandık mı şimdi?
Kazandık.
Kazandığın zaman daha iyi bir şey olmalı o.
Böyle yanmalı falan değil mi?
Aynen.
Böyle ruh falan.
Evet, bir şöyle alevli
Böyle bir alevli malevli açık böyle.
Efekt atsalar evet çok güzel olur.
malevli bir şey olsun. Evet, kazandık. GG's. Bir de hard mode atalım hadi.
Hayır.
Banlayın Alper'i. Onun tükürmüşüm ya.
Mesela hard modda ne yapıyor?
Bilmiyorum ki, göreceğiz. Yaşayarak öğreneceğiz.
Ben yine Mempot'u aldım.
İlk mi?
Aynen.
Yani sen saldırı görmedin.
Ben gene o telsiz aldım.
Tamam, aynı şeyler aldım.
Şimdi saldırı.
Aynen.
Aa, aynı yerde herhalde. Gel bakayım. Aynı yere gel baboli.
Aynen. Dur, EMF neydi?
Aynı. Evet 37, 38,
Tamam.
Yo, ötmüyor bura.
36.
Tamam, ötmek zorunda değil.
Ha, şey yoktur. EMF vermiyor. Okey.
Hı hı. Dinotoy var. Rempot var.
Ben Mempot'la döşüyorum.
Dinotoy dediğiniz
Rempot'u duydun ben.
REM pod nasıl var?
ne oluyor?
Nasıl duydun baboli? EMF duymuşsundur. Ben duymadım.
Bip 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 etti.
EMF yok, EMF yok.
Bak Dinotoy şu, bak gel buraya. Öttü gene Rempot.
Gördü,
Bak şu.
Allah Allah.
gördüm de yani ne bu?
Bende kırmızı yanmıyor.
Şimdi bak, bu eğer ki hareket ederse bir evidence ya da aynısından bir tane daha görürsen duplicate olursa o da bir evidence. Anladın mı?
Tamam. Bizim oda.
Hemen oraya defteri mefteri dizin. Ben sigortayı açıyorum.
Tamam. Ben EMF'e atıyorum artık bunu. Bir şeyimiz yok galiba.
At at. Onunla hiç işin yok. Bir şey var. Onlar varsa vardır.
Tamam, defter aldım.
Yoksa yoktur. Öyle düşün. Müzik box falan at.
Heh. Mempot var şu anda baboli.
Oğlum korktum ya.
Var oğlum. 2 saattir bip bip edip duruyor.
Attım defteri.
Bana gelmedi hiç.
Bu radyo olayını anlamadım elimdeki. Telsiz olayını.
Gel söyle.
Sen gez onunla.
Konuşacak o.
F'ye bas. Açıkken gez.
Konuşuyor mu?
Aha. Direkt konuşur oradayız.
Yerde bıçak var ha.
Yerde mi var?
Hı hı. Yatak odasının önünde.
Yere düşmüş mü bir şey?
Bak tam yatak odasının önünde. Kanlı bıçak var.
Tamam. Radyo açıyor herhalde. O zaman throw knives. Radyo. Demon Oni Effigy. Ghost Orb bulamadım.
Konuşmuyor da.
Bir daha aşağıya bakalım. Sigorta açık mı?
Bakıyorum hemen. Gidip.
Açık açık.
Açık.
Açmışım. Dondum ama.
114'ü çıkalım. Aha dışarıya bak.
Ne olmuş dışarıya?
Haç dolu dışarıda.
Aa,
Ne oldu lan?
dışarıya ters haçlar var. Bak bu sıkıntı.
Aynaya yazmış. Aynaya yazmış. Bu da önemli.
Ne demiş?
Geliyorum dışarı.
Gel gel.
Geberin yazmış. Geldim. Oy. Bir şey daha oldu ama anlamadım. Ses duydum da. Şimdi.
Bak bu sıkıntı.
Evet.
Ters haç sıkıntı.
Al beni arabaya.
Kim ya?
<laughs>
Demon abi.
Demon mu?
Boku yedik.
Eyvah eyvah.
Dikkat edin.
Benim düşmüyor şey. Bir daha girip benim de düşmüyor.
102'de kaldı benim de. Niye düşmüyor?
Şimdi bir girip çıktım bakalım. Yok, düşmüyor.
Bir dakika, bir yanlışlık var.
Biz deli olduk ama.
Bir yanlışlık var.
Niye? Yazdı mı ki? Ha, aynaya yazdı dedim.
Bir yanlışlık var. Bu radyo değil mi acaba? Bir diye bir ses geliyordu. O neydi? Ben radyo diye düşünüp. Bizimkinin şeyini mi duydum ben ya? Evet abi, yüreği.
Ben elimde telsizle geziyordum.
Yüreği o zaman. O beni yanılttı.
Benim şey düşmüyor ha. Akıl sağlığı.
Yüreği. Yüreği.
102 benim de. Senin ne durumda baboli?
104 benim.
Hard'dayız ya, bekleyeceğiz fazlasıyla. 101.
Ha. <coughs>
Atak var. Bunun atağı fena. Sophie'nin annesi ikinci ayını kutlamış. Lecihev 5. ayını kutlamış. Ohesta ikinci ayını kutlamış. Bo demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Selamlar. Bir dakika.
Gördüm.
Heh.
Dino.
Oğlum 101'de kalmış herhalde.
Dino hareket etmiş.
Çocuğun dediği doğru ya.
Ha.
Bug'lı herhalde bu. Ben giriyorum.
Ben de girdim.
Girelim. Bak sola bak aşağıya.
Dinato'yla falan işimiz yok aslında ya. Biz bulduk hayaleti. Ghost Clue'lara bakamadık ama yani Ghost Clue'larla alakalı büyük sorunumuz var.
Tamam.
Şimdi neler koyduk, neler bulduk.
Nempot bulduk. Radyasyon bulduk. Deftere yazmamış.
Rampot bulduk. Radyasyon bulduk.
Müzik kutusuna bakacağım şimdi bir dakika.
Aynaya yaz dedi baboli.
Ben bakıyorum. Yok yok, şunlarla ilgili diyor.
O değil.
Aha, müzik box.
Var. Müzik kutumuz var.
Aa bu ne lan? Müzik geldi.
Dondurucu soğuk var mı? Alır mısın şunu? 2 derece.
Bak düşmüyor da akıl sağlığı artıyor ha.
Sıçtık. Spirit box nerede?
Bak. Şeydeydi en son.
O ne?
Telsiz.
Dur alıp geliyorum. Korkudan yere atmıştım.
Onunla bir tur daha gezelim de emin olalım baboli. Ben biraz daha lanetli obje var mı diye
Aha.
Vereyim mi?
bakıyorum. Yok yok, aç o tarafa doğru git. Oralarda sen gez onunla.
Bak şeyler çizmiş.
Her yer bıçak. Ay ne sinek ne sinek ne sinek.
Ne?
Resim çizmiş duvara.
Ha.
A, bizim odaya bıçak atmış.
Tamam.
Her yer bıçak dolu.
Yok, onlar önemli değil. Onları artık bulduk zaten hayaletin ne olduğunu. Şimdi mumu kim yaktı lan?
Kimse.
Ben yakmış olabilirim baboli onu yanlışlıkla.
Duplicate Dinotoy ya. Bir bakacağım abi. Hala emin olamadım. Çok acayip. Dinotoy duplicate. Yüreği hala.
Şu yerdeki ne? Cadı tahtası gibi.
Acaba Candle'la alakalı. Blows out candle. Gökhan abim uzun aradan sonra ES gelsin dedim. Ama gelmedi. Niye gelmedi? Ben ne dedim size? Onun tutarı değişti ama söylemeyeceğim.
Bulabileceğiniz mi bakalım?
Battle Teams neymiş ya? Saha 31.
Hı.
Baba dışarı çıkmışsa bekliyor.
Teşekkürler DG XRS.
Bu konuşmuyor ha.
Düşüyor şu an.
Düşüyor mu? Ay yanlışlıkla attım dur.
Hı hı.
T, G.
Bakalım kaça kadar
101.
110.
düşecek.
Ya şöyle uzaklaşalım birazcık daha. Ha? Böyle.
Ne, her şey yaptık o az önce. O 104'te kilitlendi yine.
104. 103. 102. Benimki de 102'de kilitleniyor.
Aha kafa attı duvara.
102'den aşağı inmiyor benim.
Demek ki hard mode böyle.
Aynen.
Biraz daha bekleyelim bence.
Şey girmeyelim mi?
Baboli. Şimdi bir ghost clue'ları.
Girdim ben.
Gel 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 girme.
Böyle.
EMF yok. Spirit Box yok.
Yok.
Ghost Orb bulamadım. Ghost Writing yok. Freezing yok. Radyasyon, REM Pod, Music Box var. Okey. Hayaletimiz
Yüreği.
Yüreği. İşaretliyorum. Yüreği. Yüreğinin sevdiği objeler. Tuz ve Possessed Doll.
O ne lan? Ne oluyor?
Lanetli bebek.
Ne oluyor? Bir
Çaydan
Ne
şey patlıyor.
çay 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 çay.
oluyor be?
Ha.
Çay çay istiyor. Benim çay sevdiğimi biliyor.
Ya böyle bir şey yok. Ben çay koyarken de yapmasın yani bunu.
Ya korktum.
Yalnız ben şu eyvah alarm. Bunları kim attı lan?
Giriyoruz mu? Neyi?
Neleri kim attı?
Bak bu yerdeki objeleri.
Hiçbir şey atmadık biz böyle.
Oğlum garip garip olay ananı sik.
Bakalım. Göster bakayım.
Git o odaya, sol tarafta parfümleri marfümleri kırmış dağıtmış her yeri.
Yok. Ben şunu bir daha bir açıyorum. Bunda bir şey yok bu arada ya, olmuyor.
Allah!
Bir şey yok, bir şey yok.
Böyle sen uçuyorsun.
Sinek dolmuş burası. Yo.
Furkan bomba attı.
Antiradyasyon alacağız. İsa'yı alacağız. Radyoların hepsini kapatacağız. O kadar.
Hah, dur bunları başlayayım ben kapatmaya. Açıklar vardı.
Sen onlara baka dur. Alarmlar çalıyor. Radyoları da... Şimdi bir dakika. İsa'yı alacağız. Bible alacağız. Possession Dolls hangisi ya? Baboli. Bu mu gene Possession Dolls? Şunu bebeği alsana.
Poseidon başkadır. Bebek değildir ya bence.
Aldım. Oyuncak demek değil miydi o?
Evet.
Poseidon diyor. 666 yazmış.
Tuz ve Possessed Doll.
<clears throat> Ya
Possessed Doll hangisi abi? Budur ya.
Aa şey değil.
<clears throat>
Doll here olmasın. Doll'unu bulmayacağız mı?
Ne?
Bir tane matruşka var ya.
Hıı.
Oğlum o zaman şey konuşacak.
Yanlış bir şey atmayalım.
Telsiz nereye koydun kız?
Telsiz burada, gel gel masada. İçeri gel.
Biz öleceğiz ya.
Burada. Bebeği attım.
Are you here? Talk with me. Say something. Say something. Hello. Hello. Aynalara yazmış bak.
Alarmı öttürdü.
Elektriği sen mi kapattın baboli?
Hatırlamıyorum.
Peki kapatmamız gerekiyor mu şeyde?
Bak bak. Yere.
Bak bu şey yürüyüp duruyor habire ha. Dinozor.
Tamam ya, o herhalde. Başka bir alternatif yok. O bebek. Hızlı olalım, bir an önce halledelim.
Tamam.
Şimdi sen şeyleri kapattın. Exorcism. Jesus Bible.
Hap içeceğiz mi?
Jesus. Saldırı.
Bu ne? Ne oluyor?
Eyvah.
Ne oluyor?
Saldırıyor, saldırıyor. Saklan, saklan, saklan. Hiç ses yapma.
Allah.
Geziyor, arıyor.
Eyvah eyvah.
Tamam.
Değil mi?
Ya.
Gitti.
Hap içeceğiz mi?
Bebek bu mu? Aldım bebeği.
O bebeği al. Hızlı olalım.
Ben ne alayım?
Bebek ve ne vardı lan? Benim beyin meyin kalmadı şu an. Ve tuzu alın.
Bu vazelin. Vazelina.
<laughs> Vazelin mi o bak?
<chuckles> Bak o tuz.
<laughs> Emin tuz mu o?
Tuzdur herhâlde. Eyvah.
Haydi el alem açtı yine. Hap içeceğiz mi?
İlaç içeceğiz mi?
Hap içeceğiz.
İçtim.
Alarmı kapa. Minibüs.
Gidiyorum kapatmaya.
O neydi lan?
Ne ne?
Vallahi ben bir şey mi gördüm? Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamamız. Hadi girelim.
Haydi.
Şimdi benim kafa beyin kalmadı. Atın abi objeleri.
Bak bir şeyi yanlış yapıyoruz gibi attım.
Attım tuzu. Bana da. Eyvah eyvah.
Ay! A!
Tam saldırıya geçti, koydum tuzu. Yes be.
Oldu.
Hard modda da koyduk son anda. O, tam saldırıyordu. Buradan çıkacaktı var ya.
Vallahi eline sağlık. Aynen.
All right, I'm on my way.
Oy.
Helal sana Nemesis. Her yeni gelene uyarmayı unutuyorum. Şuna basıyor bu ne diye amına. Bu <laughs> basmadı bak Nemesis.
<chuckles>
<chuckles> O ne? <chuckles>
Orada böyle telsiz gibi bir şey var ya.
<chuckles> Görmemiş bence. <chuckles>
Ona bastığın zaman direkt geri dönüyorsun.
Hı.
Hani kaçıyorsun gibi düşün. Adama haber veriyor.